Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere İç Hizmet Kanunu ile yönetmeliğimize ait bazı tanımlardan bahsedeceğiz. İç Hizmet Kanunumuz 8 partlık bir video serisi şeklinde hazırlanmış olup videolarımız birbiri ardına yüklenecektir. İçeriğimize geçmeden önce bizlere destek olabilmek için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olarak arkadaşlarınıza önermeyi ve değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bu kanunumuz 4 Ocak 1961 tarihinde kabul edilmiş olup 10.702 sayılı resmi gazetede 9 Ocak 1961 tarihinde yani 5 gün sonra yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Türk vatanını, istiklal ve cumhuriyetini içten ve dıştan her türlü tehlikeye karşı korumak ve kollamak görevi Türk Silahlı Kuvvetleri'ne İç Hizmet Kanunu ile verilmiştir. Bazı tanımlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Türk Silahlı Kuvvetleri, Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri, subay, askeri memur, astsubay, erbaş ve erler ile askeri öğrencilerden teşekkül eden seferde ihtiyatlarla ikmal edilen kadro ve kuruluşlarla teşkilatı gösterilen silahlı devlet kuvvetidir. Askerlik, harp sanatını öğrenmek ve yapmak, asker ise askerlik mükellefiyetine giren şahıslarla yani erbaş ve erlerle özel kanunlarla silahlı kuvvetlere giren ve resmi bir kıyafet taşıyan şahsa denir. Rütbe, subay, astsubay ve uzman erbaş ile erbaşların ilk göreve başlamada ve bekleme süreleri ve şartlarına haiz olduktan sonra kanunlar gereği kazandıkları askeri ünvanlardır. Er, ihtiyaçları devlet tarafından deruhte ve temin olunan rütbesiz askerdir. Sözleşmeli erler bu kanuna göre er sayılmaktadırlar. Erbaş, ihtiyaçları devlet tarafından deruhte ve temin olunan onbaşı ve çavuş rütbesine haiz askerdir. Askerlik kanununa göre mükellef bulundukları hizmetleri ifadan sonra hususi kanunlara tevfiken muayyen bir hizmet taahhüdü suretiyle silahlı kuvvetlerde vazife gören uzman çavuş ve sözleşmeli çavuşlar ile uzman onbaşılar da erbaş sayılmaktadır arkadaşlar. Astsubay, hususi kanuna göre silahlı kuvvetleri katılan astsubay asçavuştan astsubay kıdemli başçavuşa kadar rütbeye haiz olan askerlere denmektedir. Askeri öğrenci, subay, askeri memur veya astsubay yetiştirilmek üzere muhtelif okul ve üniversitelerde okuyan ve resmi bir kıyafet taşıyan öğrencilere denir.
Askeri memur, İdari işlerde, fen ve sanat kollarında vazife gören ve kanuna göre subaylara muadil ve özel bir silsileye tabi bulunan askerdir. Subay, hususi kanuna göre silahlı kuvvetlerde intisap eden asteğmenden mareşale yani büyük amirale kadar rütbeye haiz olan askere denmektedir. Mevzuatlarımız, nizam, tüzükler, kararnameler, yönetmelikler, talimnamelerin ve talimatların hükümleridir. Anayasa, toplum düzeni tarafından temel oluşturan yasalardır. Anayasada devletin temel yapısı, yönetim biçimi, devletin organları vesaire bulunmaktadır. Ayrıca yasaların yürürlüğe konması, hukuka uygunluğunun nasıl sağlanacağı, idarenin bağlılığı da anayasada bulunmaktadır. Yasa veya diğer bir deyişle kanun, yetkili organlar tarafından meydana getirilen hukuk kurallarıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından yapılan kanun, Cumhurbaşkanı tarafından onaylanarak resmi gazetede yayınlanır. Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi, Cumhurbaşkanı tarafından yürütme yetkisine ilişkin konularda yayınlanan yasal düzenleme aracıdır. Kanun hükmünde kararname, yasalara eşit düzenlemelerdir. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Cumhurbaşkanına kanun hükmünde kararname çıkarmak için yetki verir. Hazırlanan kanun hükmünde kararname resmi gazetede yayınlanır. Aynı gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne onaya sunulur. Tüzük, kanunların uygulanmasını göstermek için Bakanlar Kurulu tarafından çıkarılır. Cumhurbaşkanı tarafından imzalanır ve bunu da Danıştay inceler. Yönetmelik, kanunların ve tüzüklerin uygulanabilmesi için bunlara aykırı olmamak şartıyla Bakanlar Kurulu, bakanlıklar ve kamu tüzel kişilerinin kendi görev alanlarında çıkarılan düzenlemelerdir. Talimname, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin eğitimi, sevk ve idaresini sağlamak amacıyla konulan taktik ve teknik kaidelerin toplamıdır. Yönerge, görevin yürütülmesi için ilgili makam veya dairece o göreve ilişkin yöntem ve ilkeler koyan yazılı bir yayındır. Askerlikte talimat olarak adlandırılmaktadır. Devamlı talimat, kıta ve kurumlarda taktik ve idari hizmetlerden genel olarak her zaman aynı şekilde cereyan eden ve talimname ve yönetmeliklerde bulunmayan hususlar için ne gibi usuller, esaslar takip edileceğini tespit ve emretmek üzere komutanlık tarafından önce hazırlanan yönetmeliklere denmektedir.
Günlük emir, iç hizmetlerin ve bütün vazifelerin intizam ve disiplin içinde yürütülmesi ve her türlü işlerde görülen noksanların giderilmesini temin etmek için kıta garnizon komutanlıklarında, karargah ve kurum amirleri tarafından çıkarılan emirlerdir. Hizmet, kanunlarda, nizamlarda yapılması veyahut yapılmaması yazılmış olan hususlarla amir tarafından yazı veya sözle emredilen veya yasak edilen işlerdir. Vazife ise hizmetin icap ettirdiği şeyi yapmak ve men ettiği şeyi yapmamaktır. Asker kişiler emredilen şeyi yapmamaları, geç yapmaları veya yetkilerini aşarak yapmaları suç oluşturmaktadır. Kıta, görevin yapılması amacıyla taktik ve idari birlikleri kapsayan ve bir kumanda altında toplanan teşkillerdir. Taktik birlik, belli bir kuruluş ve kadrosu olup asli görevi muharebe harekatı olan teşkillerdir. İdari birlik ise belli bir kuruluş ve kadrosu olup asli görevi hizmet harekatı olan teşkillerdir. Karargah, komutan ve amirlerin kıta ve kurumlarının sevk ve idarelerinde yardımcı olan toplumdur. Askeri kurum, kıta ve karargah anlamı dışında kalan okul, ordu evi, dikim evi, fabrika, tersane, askerlik şubesi, ikmal merkezi ve depo gibi askeri tesis ve teşkillere denmektedir. Disiplin, kanunlara, nizamlara ve amirlere mutlak itaat, astının ve üstünün hukukuna riayet etmektir. Disiplinin iki unsuru vardır. Bu iki unsur mutlak itaat ile astın ve üstün hukukuna riayet etmektir arkadaşlar. Ast, rütbe ve kıdemce üstün altındaki rütbelerdir. Maiyet, amirin altındaki personeli açıklar. Amir, makam ve memuriyet itibariyle emretme salahiyetine haiz kimsedir. Garnizon komutanı, garnizondaki birliklerin disiplin amiridir. Üst, rütbe ve kıdemce büyüklüğü göstermektedir arkadaşlar. Makam, her amirin silahlı kuvvetlerde temsil ettiği mevkidir. Disiplin cezası, amirin disipline ilişkin konularda verdiği cezalara denmektedir. Emir ise hizmete ait bir talep veya yasağın sözle, yazıyla ve sair suretle ifadesidir. İhtiyatlarla ikmal. Muvazzaf askerlik görevini daha önce bitirerek terhis olmuş kişiler, savaş kadrolarının tamamlanması ya da meydana getirilen yeni kuruluşlarla görevlendirilmesi amacıyla yeniden askere alınmasıdır. Kuruluş, bölük, alay, tümen, okul, fabrika, dikimevi, üs, filo ve benzeri adlarla anılan değişik yapıdaki askeri birimlerdir.
Kışla, askerin barındırıldığı ve hizmet gördüğü tek bir bina veya toplu halde bulunan muhtelif binalar ile bunların müştemilatından olan diğer binalar ve arazidir. Konak, askerlerin hazır ve seferde muvakkat bir zaman için meskun yerlerde yerleşmesidir. Ve son olarak ordugah, askerlerin muvakkat bir zaman için açıkta çadır veya baraka ve zeminliklerde yerleştirildiği sahaya denmektedir. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere 8 partlık video serimizin ilk videosu olan İç Hizmet Kanunu ile yönetmeliğine ait bazı tanımlardan bahsettik. Bizlere destek olabilmek için içeriklerimizi beğenmeyi, kanalımıza abone olarak arkadaşlarınıza önermeyi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca aklınızda kalan diğer sorular ve kitap alım satım işlemleriniz için www.askerisinavkitaplari.com veya ekranda bulunan sosyal medya hesaplarımız veyahut da 534 570 33 12 numaralı hattımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.